Tercih yaparken dikkat edeceğiniz 5 tane kural. 1. Don't panic. Sakin ol. 2. 5 tane ütopik tercih hakkın var. Sınırsız düşün. Hayal ettiğin bütün üniversiteleri ve bölümleri yaz. 3. Cebinde daima bir B planın olsun. 4. Seçeceğin bölüm ve üniversiteleri iyi araştır. Özellikle de her üniversitenin kafeteryalarını, diskoteklerini, eğlence alanlarını, sosyal yaşam alanlarını en ince detayına kadar araştır. Neden? Çünkü zamanımızın büyük çoğunluğunu orada geçireceğiz. <sighs> Ve 5. Bütün bunları bir uzmanla yap. Ama bu uzman en sevdiğin uzman olsun. Ve hepimiz biliyoruz ki en sevdiğiniz uzman kim?